bir hatıramı sizinle paylaşmak istiyorum. Birkaç yıl önce hadisten hocam olan Emin Saraç Hoca Efendi'nin köyündeyken onu ziyarete gittim. Tokat Erbağ ilçesine. Hoca Efendi'yi köyünde buldum. Tatildeymiş hoca efendi babası da dedesi de Osmanlı meşayihinden ulemasından olan birisi. Ee, orada köyünde bana babasının ona hafızlık yaptığı yeri gösterdi, yaptırdığı yeri gösterdi. Dedesinin sarığını vesairesini bir evinin bir bölümü e, medrese gibi kullanılmış oraları gösterdi duasını aldık. Ee, sonra eski Anadolu deyimiyle şoseye kadar bizi uğurladı. Yani köyden şoseye gitmesi. Arabamızın yürüyeceği yere kadar uğurladı. Bir 250-300 metre bir yer. Dedi ki dedi burada bir hatıram var dedi. Sana bunu anlatayım dedi. Bu hatıra şu anda hepimiz için çok lazım. Hocam bütün ısrarlarımıza rağmen hatıratını yazmayan ve konuşmayan birisi. Çok sıkıştırdık mı ahirete ait şeyleri açmayın bu dünyada deyip de kızar. Onun için çok böyle hilelerle Hoca Efendi'nin ağzından birkaç bir şey alabildik şimdiye kadar. Ben dokuz sene derslerine devam ettim. Yani epey şeyler öğrendim ama ...işte bir katre kadar... ...bir kovadan bir katre alabildik. Dedi ki... ...hafızlığı bitirdi... ...bitirtti bana babam... ...1950'den önceki bir dönem... ...sonra demiş ki... ...oğlum demiş... ...ben sana hafızlıktan başka bir şey yaptıramayacağım... ...zaten fırtına... ...her taraf... ...hatta hoca efendi anlatmıştı. Daha önce de dinlemiştim. Orada da gösterdi. Bu harf inkılabı olduğu zamanlar Hoca Efendi'nin babası gece çocuklarını üç oğlu var. Üçünü de hafız yapmış. Gece jandarmanın köye girmeyeceği zamanlar ders yaptırıyor. Gündüz de perdelerini açmıyormuş. Köye gelen kötü kimseleri çocukları görmesin diye. Böyle mücahit ruhlu bir babası var. Allah rahmet eylesin. Hocama da afiyetler versin. Dedi ki burada hafızlık yaptım dedi. Babam sonra dedi ki Emin ben sizi daha fazla okutamayacağım. Osman abinle beraber siz İstanbul'a gidin. Ali Efendi meşhur Mahmut Efendi'nin şeyhi olan Alaydar Efendi Üçbaş Mescidinde Kara Gömlük'te ders okutuyor. İşte onun bir halkası var orada. Gidin ona sizi okutsun, Arapça okutsun. Ben daha fazla okutamayacağım. Yaşlanmış. Tamam demişler. Abi kardeş. Hazırlık yapılmış işte filan gün Erbağa'ya kadar yürüyecekler. Oradan bir kamyona binecekler. Tokat'a gidecekler. Kamyon Tokat'a götürünce de İstanbul'a da bir otobüste gidecekler Tokat'tan böyle bir plan yapmışlar. Mesela hangi gün seçti? Işte, çarşamba günü. Hazırlıklar yapılmış. Akşamdan İşte annesi üzgün iki tane oğlu var. İşte zaman işte asma kesme zamanları. İktidarda din düşmanı insanlar var. Böyle bir zamanda körpecik çocuğun 15 yaşında çocuğun İstanbul'a gönderiyor. Şimdi köyde sabah namazı kılınmış. Ee, şoseye inecekler. Kamyon bekleyecekler. Şöse'de. Ee, çuvallara doldurulmuş bunun malzemesi. Ee, derken köylüler toplanmış. Çünkü köyde saygın bir alim. Baba ve dede. Ee, dolayısıyla onun çocuğu İstanbul'a gidiyor. Anadolu örfünde de yani bir alemin köyün büyüğünün çocuğu İstanbul'a gidiyorsa herkes kendi çocuğu kabul ediyor. Ee, yola çıkmak üzere kararlaştırmışlar. Ee, herkes evde hazırlıklar, anne çörekler yapmış, bir şeyler yapmış. Çuvala konmuş bunlar. Köylülerden biri çuvalı sırtına almış. Annesi gelmiş demiş ki Emin, benim bahçede işlerim var oğlum sen gidersin demiş. Git demiş. Annesi de kazmasını alıp bahçeye gitmiş. Çok alınmış bundan. Ben 15 yaşında delikanlı bir çocuğum ben. Sen beni burada köyün merkezinden salıyorsun işte şoseye kadar gelmemiş annesi neyse gitmiş bir 50-100 metre gidince babası demiş Emin oğlum ben de bahçeye gideyim sen gidersin demiş o da geri dönmüş köylüler yabancı köylüler akraba olmayan köylüler şoseye kadar bunu götürmüşler hoca efendi diyor ki çok alındım bundan diyor hem beni gurbete gönderiyorlar hem de evin önünden bahçe sanki kaçıyor muydu bahçeye beni bahçeye gitme numarasıyla beni oyaladılar İstanbul'a gelmiş Üçbaşı Medresesini bulmuş Ali Adar Efendi'yi bulmuş derslere başlamış Fatih Camii'ne gidiyor geliyor ama annesini babasını kafasından silmiş bahçeleri benden kıymetli madem benim de mektup yazmıyorum demiş üç ay mektup yazmamış onlara proteste etmiş annesini babasını derken bir gün Fatih camiinde bir namaz kılıyormuş köylerinden birisini görmüş adam gelmiş emin demiş bu buyur amca derken sarılmış kucaklaşmışlar bunu bir kahvehaneye götürmüş simit almış buna çay ısmarlamış 16 yaşlarında bir çocuk delikanlı köyünden geliyor adam köyden. İşte kendi olmuş tekrar camiye namaza gidecekler demiş ki emin o adam oğlum demiş sen hiç babandan annenden sormuyorsun bana ben köyden geliyorum dedim sana demiş. İki gün önce köydeydim ben hiç babanı anneni sormuyorsun sen merak etmiyor musun köyü demiş. Yok öyle biri demiş. Niye yok oğlum demiş. Görmedin mi orada demiş beni birisi bahçeye gideceğim diye kapıdan attı. Öbürü de yoldan attı. Ben onların evladı olsam beni şoseye kadar getirirlerdi. Misafirler hep şoseye kadar uğurluyorlar. Beni uğurlamadılar. Demiş. Demiş ki yavrum böyle düşündüğünü biliyordum demiş. Yanlış düşünüyorsun. Bak üç ay oldu sen İstanbul'a geleli. anneni ben her sabah görüyorum seni uğurladığı yerden ağlaya ağlaya tarlaya gidiyor bahçeye gidiyor annen hala ağlıyor demiş babana da emin nerede sorulunca o da ağlamaya başlıyor demiş niye beni uğurlamadılar demiş madem bu kadar seviyorlardı demiş yavrum o olayı biz biliyoruz baban annene demiş ki bak hatun demiş bu çocuğu biz aşağı kadar uğurlarsak sen orada muhakkak ağlayacaksın ben de ağlayacağım. E bu çocuk anası babası ağladığı yerden giderse 3-5 ay sonra geri gelecek. Bırak içinize gömelim hasretimizi bizi sert bulsun. Burayı özlemesin. Koca bir alimin talebesi olsun. Onun evladı olsun. Yoksa yetiştiremeyiz bu çocuğu demiş. Tabi hoca efendi çok ağladım diyor. Çok üzüldüm diyor. Annem babam için böyle yanlış düşündüğümden. Kardeşler, Ali Aydar Efendi bir sene okuttuktan sonra yavrum demiş sen iyi bir çocuksun ben seni zayi etmeyeyim sen ezhere git demiş. Sana ben Mustafa Sabri Efendi Zahidü Kebsir Kepsir Rahmetullahi Aleyhima e onların adreslerini vereyim sen git ezherde yetiş gel oğlum demiş. Çıkış o çıkış gitmiş. Dokuz sene ezherde kalmış. Ezherde okumuş. Orada Mustafa Sabri Efendi'den icazet almış. Zaidül Kevseri'den icazet almış. Onun icazet aldım dediği hocalarının bir kısmının kitaplarını görüyorum, talebelerini görüyorum. Bizim bileceğimiz yaşta insanlar değiller. Allah hepsine rahmet eylesin. Bir gün dedim ki ders yaparken hocam 9 sene hiç özlemedin mi dedim Türkiye memleketi. Özlemem olur mu dedi. Üstelik de beni nişanlamışlardı dedi. Böyle nişanlıyken geçirdim çoğunu o zamanın dedim. Peki dönmek istemedin mi dedim. Ders vardı nereye dönecektin dedi. Anneni özlemedin mi dedim. Babanı özlemedin mi? O bahçeye gitmişti dedi. Ee, hocamın ilmi kudreti, alimliği ve Türkiye'de siyasetçiler dahil insanlar üzerindeki etkisi hakkında konuşmak istemiyorum. Yani onu bilmeyen, Türkiye'de tanımayan için söyleyecek bir şeyim yok benim. Ama hocam Osmanlı'dan bu asra intikal eden 3-5 büyük insandan biri Ömer Nasuh Bilmen arkadaşı mesela. Kayınpederi, eski meşhur İstanbul müftüsü, alim soylu birisi ve hala ilim silsilesini devam ettiriyor. Allah ömrüne bereket versin. Şimdi kardeşler, Tokat Erbağ'da cereyan etmiş bir olay bu. Hocam hala yaşıyor. Öğle namazını Fatih Camii'nde kılıyor. Gidip ondan da bu dinlenebilir. Ben hocamın bu hatırasından çok etkilendim. Hatta acil dönüp oradan Erzincan'a geçmemiz lazımdı. Buna rağmen orada bir hocam burada çay içecek bir yer yok mu filan dedim. Hocamı biraz daha konuştururum zannettim yani vaktimden de vazgeçtim. Oturduk, baktım gene o annesinin bahçesine takıldı. Vazgeçti konuşmaktan. Yeter bu kadar. Nurettin sen beni kışkırtıyorsun dedi. Öyle kalktı. Allah o anneye, babaya rahmet eylesin dedi. Rahmet eylesin.